Sen şakamatiksin. Sen şaka görmemişsin bak şimdi. Sen şakayı, sen şakayı görmemişsin.
Şş, tamam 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 tamam.
Senin var ya.
Tamam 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 tamam.
Senin var ya.
Tamam tamam tamam. O daha çocuk.
Şuraya bak ya.
Kaç yaş?
elli kere söyleme dedim sana adamı.
Niye ne derdin var Jeff Bezos'la? Haciz mi yolladı evine? Senin Vestel televizyonunu ne yapsın lan Jeff Bezos?
Siktir git ya. Ki bir şey diyeceğim. Bu adam tertemiz gelmiş.
Gene küfüre mi başlamışlar, bana böyle geliyor. Sanki çok güzel ve küfürsüz videoları vardı en son.
Ertan tertemiz. Ben tertemizim. Bu üst baş ne? Bir kere taahhüt verdin.
Ne bu?
E gideyim. Sıçtım. Büyük sıçtım. Neyse toparlanır abi.
Preflop Big Blind attın da.
Yapsana taş kağıt makası, oyuna başlayalım.
Gel.
elli dakikadır başlayamadık ya.
Ne yapıyorsun?
Taşak kağıt makas demedi abi ya.
Ama yok, kötü mizah abi. Böyle mizah olmaz ya. Yok ya, böyle mizah olmaz ya cidden. Birazcık ayıp sanki. Son videolarda dedim toparladılar, tamam okey falan. Birazcık yanlış bir mizah. Ben ya kendi hitap ettikleri kitleleri için okey de. Yok abi. Küfürsüz sarmıyorsa o zaman okey. Abi yok, ben ona buna hayır mayır falan diyen bir insanım, gelip burada şey yapamam yani. E ne alaka şimdi mesela? Hani ben buna gülemem. Sinirim bozuldu. Neyse küfür... Hayır yani... Üf.
Sen bize gülmüyorsun Soner. Biz bize gülen adamı anlarız. Sen bize gülmek zorundasın. Öyle hissediyorsun. Bak kartları açık oynayalım. Siktir et, kaydı da kapat. Açık açık konuşalım. Mesela niye gülüyorsun şu an? İşte bak buna sarkastik mizah denir. İşte Monty Python yapar bunu. Little Britain yapar.
It's Monty Python Flying Circus.
Bizim mesela böyle komedi anlayışımızı sınayan tipler var ya. Seni tenzih ediyorum Soner. Sen onlardan değilsin.
Sen ve senin gibi birkaç hadsiz, sen de onlardansın. Hatta arkadaşlar onlardan olan bazı bir ikiden size birkaç kelam etmek isterim. Biz bir giydiğimizi bir daha giyinmiyoruz diye giyinip çıkardıklarımız sakın kendini bir halt zannetmesinler.
Aa öyle bir laf vardı.
You know what I'm fucking saying, eh?
Bak. Onun asıl olayı ne biliyor musun? Gülşen derdi onu.
Ben Gülşen miyim yok? Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin. Bana bakın Twitch'teki kardeşler. Öncelikle güzel kendinize bir içerik portföyü oluşturuyorsunuz. Yayın hayatınıza öyle devam ediyorsunuz. Bu bir. Benim adımı bir daha sağda bak kullanmayacaksın. Peki senin en sevdiğin Twitch'çi kim?
Erkek mi?
Fark etmez. Androjen bile olabilir <laughs> bulabiliyorsan.
Anlos'u seviyoruz.
Ben de çok seviyorum. Ben bir de şeyi çok seviyorum.
Anlos'u niye seviyorsun?
<laughs> İzzet Altınmeşe'yi çok seviyorum. Twitch'te yayın yapıyor ya. Oyun oynuyor.
İzzet Yıldızhan değil miydi o?
Yok yok Altınmeşe ama saçları boyatmış sarıya.
Herkese selamlar. Ee, minik bir açıklama yapmam gerektiğini hissettim. Ee, çünkü yine saçma sapan bir haber dolaşıyormuş ortalıkta. Klasik. Ee, başkasını bağlamasa asla bu açıklamayı yapmam. Yani kendim hakkında ne konuşulursa konuşulsun umurumda bile değil. Ama e, hani başkasını bağladığı için yapıyorum bu açıklamayı. Şöyle e, Ali ile Mesut hakkında ben e, yanlış konuşuyormuşum. Kitleleri yanlış hareket ettirecek şekilde e, yorumlar yapıyormuşum vesaire falan. E, böyle anlaşılmaya çok mal verdiğimi biliyorum. Böyle anlaşıl, böyle anlaşılmaya yönelik hatalar yaptığımı biliyorum. Fakat benim kesinlikle öyle bir niyetim yoktu. Ee, benim hani chatim sürekli Ali ile Mesut'u izlemek istiyor ve e, ben onlara karşı herhangi bir antipatim vesaire olmadığı için tabii ki açıyorum. Hatta bir her seferinde şey diyorum, hani birazcık alttan alabilirsin, sorun yok vesaire falan diyorum. Kendi hani tarzımı yumuşatmaya çalışıyorum. Biz hep beraber gülüp eğlenebilelim diye. Ama e, şöyle bir şey olmuş. Sanki ben bir yayında işte açıp kapatıyorum, mizaha yorum yapıyorum. E, sanki ben sadece onlar hakkında öyle bir şey konuşuyormuşum gibi. Benim hani kendi kişisel yorumum öyleymiş işte. Sadece ben işte o mizah çok kötü falan diyormuşum gibi konuşulmuş ki kaldı ki öyle bir şey yok çünkü ben videoları açıp gülen bir insanım zaten. Ee, ama buna mahal verdiğimi biliyorum. Sadece bundan sonra benimle alakalı herhangi bir şekilde bir haber yapacak olan insanlar dikkat etmeyeceklerini yine de biliyorum ama e, devamını da izlesinler, benim tüm yorumlarımdan analiz etsinler. Çünkü ben onlara karşı şunu kendim söyledim zaten. Arkadaşlar açıp kapatmak ayıp oluyor. Ben olsam alınırdım dedim. Ve e, hani bir daha bunu tekrarlamayacağım dedim. Ondan sonra zaten bir daha da açmadım. Böyle anlaşılabilmeye çok açık bir konu olduğu için de e, hemen açıklama yapmak istedim. E, kendileri kesinlikle kusura bakmasınlar, benim asla kötü bir niyetim yoktu. Ben tam tersi hatta ortak bir paydada izleyicileri buluşturabileceğimize inanaraktan e, böyle bir şey yapmıştım. Hani kendimden bir tık olsa taviz verebilir miyim acaba diye deneyimliyordum aslında bazı noktalarda. Alışabilir miyim vesaire falan. Ama e, galiba yanlış anlaşıldı ve hata gibi gözüktü. E, bir de tabii birazcık da e, insanların bunu gösterme biçimiyle de alakalı. Video bitmemiş, burada bitireyim. Ha, onların gösterme biçimiyle de alakalı. Ee, dediğim gibi hiçbir problem yok. Ee, alınan biri varsa lütfen kusura bakmasın. Öyle bir niyetim yoktu. Açıklamak istedim. Kendinize iyi bakın. Bu arada akşam yayın var. Akşam dedim bir iki saat sonra falan.